Kardeşim bir kere Almanya'da deniz yok ama dümen çok kardeşim.
Merhabalar. Bu maske giy, maske oğlum, masken nerede?
Otobüsün ağası. Ya maskesi hastalık kalmadı.
Enayi herif.
Bill Gates'in oyunu bunlar.
Hastalık kalmadı diyor daha ya.
Nächste Haltestelle, Lutherstraße.
Ne haber?
He?
Ne haber, nereye gidiyorsun?
Merkeze gidiyorum. Hat alacağım.
Hat mı alacaksın?
Kardeşim.
Hatın yok mu senin?
Var da sürekli kesiliyor.
Aşı olmayın kardeşim, aşı olmayın.
Ha?
He. Türk hattını mı kullanıyor? Ne, ne kullanıyor?
Şu an Türk hattım takılı ama Alman hattım da sürekli kesiliyor.
Ha.
O yüzden yeni hat alacağım.
Ee, bu video ne videosu biliyor musun?
Ne videosu kardeşim, ne çekiyorsun?
Ee, kardeş.
Kalite içerikler üretiyorsun kardeşim.
Bu içerik oğlum gözükmüyor ki, zenci oldun oraya. Şuraya gelsene oğlum ya.
Kardeşim niye beni oraya ittirdiniz? Kardeşim Bill Gates bize çip takacak, aşı olmayın.
<laughs> Kardeşim bu video Chemnitz gezme videosu. Buraya gelecek bazı arkadaşlar için örnek niteliğinde bir Chemnitz videosu olacak.
Evet harika. Bu kanalı takip edip abone olup yorum atmayı unutmayınız.
Değil mi? Bir daha söyle.
Bu kanala abone olun.
E.
Bildirimleri açın. Yorum atıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
E. Beğeni atarsanız Beyza OnlyFans. Kanalıma hoş geldiniz baylar.
Bay- bayanlar, bayanlar için.
Baylar. He? Bayanlar yok. Burada sadece erkek vardır. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
He.
Bugün sizlerle birlikte Chemnitz şehrini gezeceğiz. Ondan sonra da üniversitesine bakacağız ama bugün bakmayacağız. Bugün sadece Chemnitz şehrini gezeceğiz.
Abi camiye de gidiyoruz.
Cami mi?
Camide var ha içerikte ha.
Hmm.
Camiyi bilmiyorum ki oğlum.
Cami.
Varmış hemen merkezde. Boruların orada.
Nerede?
Boruların orada.
Tamam sen orayı göster. Biliyormuşum bir tane ama. Arkadaşlar her gün gittiğim camiyi size göstereceğim.
<laughs>
Özellikle cumartesi ve pazar. <laughs>
İmamı da burada. <laughs>
Bütün teravihleri orada kıldın.
Ben her hafta beş vakit cumaya giden adamım yani.
<laughs>
Yakında
Kadınlar safı var mı orada?
kim var mı?
Kadınlar saf tutuyor mu orada?
Tutar herhalde.
<laughs>
Tutuyordur vallahi, bilmiyorum. Arkadaşlar şehirde görüşmek üzere.
You are fine.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese güneşli bir Chemnitz gününden merhabalar baylar. Tekrardan merkezdeyiz. Bunlar da iki tane enayi. <laughs> Nereye gidiyorsunuz lan?
Kardeşim, Beyza'nın ayakkabıları yırtılmış da yenisini çalacakmış.
Ha şuradan mı geçeceksin? İn- <laughs> Arkadaşlar bugün soyguna gidiyoruz.
Ya hayır, bak gerçekten yırtıldı ama.
Hı?
Şuraya bak hadi.
Kardeşim babaannesinin ayakkabısını giyiyor. Tarihte üretilen ilk Nike. Çek. Bak bak.
Ondan ne avradın oğlum? Ayakkabı önceden beyazmış da bir aralar.
Aynen bir ara beyazmış.
Ya hayır ya, kremdi.
Hayır.
Bugün ee, şu anda bulunduğumuz konum Zentralstelle. Çok mükemmel bir yerdir kendisi. Merkezdir. Zaten sıklıkla geleceğiniz yer burası. Başka gidecek yer yok.
<laughs> Evet. Başka gidecek gerçekten pek bir yer yok.
Ne var? Müzeler falan var. Müzeler burada. Şurada bir yerde müze vardı da. Burada bir yerde müze vardı. Filozo- Filozofi müzesi mi neydi? Bir şey vardı ya.
İleride de diyebiliyorum.
Aynen oralarda işte bir müze var. Ama genelde bir şeye ihtiyacınız oldu. Ayakkabı almak istediğinizde, ne bileyim, gezmek istediğinizde A V M var ileride. Oraya da gideriz.
Ama Saksenarya da var.
Nerede var bir daha söyler misin?
Saksen.
<laughs>
Nasıl söyleniyor?
Ya doğru söylüyoruz Aksenal.
Ya, evet, yollarda bol bol sarışın görebilirsiniz.
Evet. Biz...
Sarışın sonra da Arap.
Hı hı. Sen dikkat etmişsin.
Dikkat ettim kardeşim.
Ke- kesiyorsun yani ha?
Hayır. Ayıp, öyle şeyler olmaz bizde.
Normalde buraya trenle geliyorsunuz. Tramvayla daha doğrusu, trenle değil de. Ee, ve burada iniyorsunuz.
Ama bir yol çalışması var.
Ama bugün bugün bir yol çalışması var aynen. O yüzden biz otobüse geldik. Ee, onun dışında şurada bir şu indirimli yer yok, şurası tamam. Oraya da göstereyim.
Neyi göstereceğim?
İşte, işte tabak çanak bir şey falan alacaksanız buraya gelin.
Kik, Teddy.
Kik ve Teddy. Buradan içeri giriyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz sağdan.
Evet. Bir de Woolworth var.
Burası ucuzdur bakın. Bur buraya, bu, bu bilgileri daha önce kimseden bulamazsınız kardeşim.
Evet.
Ayrıca şey, şey.
Yılbaşında çok ucuzdu. Böyle indirim oluyordu.
Ee, indirim falan oluyor mu?
Ben bir tane kase almıştım elli sente.
Cidden.
Büyük kocaman kase. Halil göz dikti benim kaseme. İstiyor. Ya.
Oğlum kasesine göz dikmişsin lan.
Ne lan?
Feyza'nın kasesine <laughs>
Kardeşim kaseleri severim.
Ee, bu kaseleri falan Edeka'dan almaya çalışırsanız bir beş lira, beş euro patlar. Burayı göz... Neyse burayı da gösterelim mi?
Göster kardeşim bak, Avrupa bitmiş, bir terlik on iki euro.
<laughs> Kardeşim bir terlik on iki euro.
<laughs>
Sen benim kanalıma şen şakrak bir şey getiriyorsun ya. Seni yerim ben. Yalar yutarım ya. Ham yaparım ya.
Kardeşim ama full, full bütün videolarda ben varım. Hatta kanala ikinci bir içerik olarak beni çekeceksin.
<laughs> Oha seksen dokuz euro. Ananı avradını.
Kardeşim Avrupa bitmiş, bakın bir bot.
Bir bot seksen dokuz euro.
T L'ye çevirince kaç lira yapıyor hesaplayamıyoruz bile.
<laughs> O derece. Sen bilgisayar mühendisi değil misin oğlum? Hesapla hemen.
Şey.
Hello. Evet, tekrar dışarı çıktık. Şimdi buradan iniyorsunuz. Buradan indiğiniz zaman direkt karşınızda A V M var. Şurası zaten kilise. Orada bazen müzik duyabilirsiniz. Bu A V M'ye yakında gireriz. Umarım, bilmiyorum. Yani içinde her şeyi bulabilirsiniz. Kitapçı falan var. E, kozmetik var. H and M var. Kıyafetçi var. Sinema var aynı zamanda. E, bu sokaktan devam ediyoruz. Burada Decathlon var gördüğünüz gibi karşımızda. Decathlon'a gireceğiz. Rossmann var. Ee, aynı zamanda eğer biraz daha ileri gidersek okulun kütüphanesi var. Ee, okulun kütüphanesi ve tiyatro salonu. Okulun tiyatro salonu değil, normal tiyatro salonu. Ve bir de resim galerisi var aynı zamanda. Ee, büyük ihtimalle kütüphaneye doğru gideceğiz. Oraya gittiğimiz zaman gösterebilirim. Gösteremezsem de artık sağlık olsun. Galeriye gidin. Galeri çok güzel. Tiyatroya da gidin. Tiyatro bazen bedava olabiliyor. Onları internetten takip edebilirsiniz. Burada ne oluyor oğlum? Bunlar ne? Halil. Gel katılalım kardeşim şunlara ya.
Kardeşim evet, bunlar her gece bu arkadaşlarla, bunlar benim mahalleden arkadaşlarım. Bizim mahallenin gencoları bunlar.
Camiye gidiyor mular?
Şahin'i şuraya park ediyorlar bak kardeşim.
Aynen öyle. <laughs>
Kardeşim halkımı selamlıyorum.
Dans et kardeşim, oyna. Aynen öyle.
Biraz da Beyza'ya çevir kardeşim.
Olmaz oğlum. Bize, sen e, maskotumsun artık benim.
Vay sen de birisinin terekesi yani.
Beraber maskot olalım.
Aa.
Gel, seni mi kıracağım, gel.
Kardeşim.
Öpüşmemiz yok.
<laughs> Kardeşim buralara efekt koy, sesimiz çıkmaz.
Kardeşim buradan da bir şey kalmış ha. Oğlum bunu annem yazıyor. Ben şimdi nasıl... <laughs>
Kardeşim.
Burası da Decathlon baylar.
Kardeşim herkes etiketlesin. Bir şekilde uğraş.
Ananı avradını bak. Oğlum deniz yok, bu ne oğlum?
Kardeşim hemen binelim ya.
Deniz yok, bu ne arıyor oğlum burada? Deniz yok.
Kardeşim bu şey Yunanistan Yunanistan'dan gelen mülteciler için bu şekilde.
Sıkıntı çekmesinler. Yokluk çekmesinler. Vatan, vatan, vatanında hissetsinler diye kardeşim burada satıyorlar.
Kesinler akıntı, akıntıya karşı.
Evde oturuyorlar, üçlerine biniyorlar yani bu. Başka bir şey yok.
Almanya'da bir Oo.
Ananı avradını.
Kardeşim çevir. Almanya'da deniz yok ama dümen çok kardeşim.
O zaman buradan çıktığım zaman da görüşmek üzere tekrardan. Hoşçakalın. Kısa bir hatırlatma. Decathlon'un üst katında burada spor malzemesi alabileceğiniz yerler var. İstiyorsanız gerekliyse alabilirsiniz ama ben burayı tercih etmiyorum ya. Hani spor yapmak istiyorsanız daha çok spor salonları burada ucuz oluyor. Oraya gidebilirsiniz.
Tekrar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz baylar.
Çaylar.
Çaylar baylar. Oğlum bu araba. Şuradan geçelim. Şu anda e, Rototum denen A V M'ye giriyoruz. Burası sıklıkla geleceğiniz bir yer. Bir şeye ihtiyacınız olsa zaten burada bulursunuz. Öyle değil mi kardeşim?
Her şey var içeride.
Aynen. Bir şey, her şey kardeşim. Um, içeride neler var?
OnlyFans buraya dükkan açmış.
Oğlum burada ne buluyorsun? Burada ne var ya? Satürn var.
Var. Başka diye
Satürn'ümüz var. Altta D M var. Kozmetik yerine gidebilirsiniz. Hani
O iki yok. Vodafone var.
Bilmiyorum ki yazsaydın ya şeye.
Vodafone var.
Ha, buraya bağlanmışken bak.
Kahveci var. Aşağıda yemekler var. Giderseniz. Discount var. <laughs>
We are uh, canceling this shop, so they are selling everything with discount.
Really?
Yeah.
Uh, is it just for women?
Uh, yeah. <laughs>
That's but.
I think so. Uh, if you want to look for the jeans, we can go H and M.
No, no, it's okay.
Belki şurada varsa vardır.
Bakalım. Ey, çikolatacı var. Ha, burada var var.
Ha?
Var orada.
Tamam, benim orada işimi hallediyorum ben.
Tamam. Sen de mi ona gidiyorsun? Tamam. Tamam. Chemnitz başlangıç rehberine hoş geldiniz arkadaşlar yine.
At least we don't have to.
Ee, şimdi niye çekim yapıyorum? Şimdi sizlere fiyatları göstereyim.
Yeah.
Kaliteli bir süt ve bir euro kırk beş kuruş cent.
It's really cheap.
Al, al, let's buy. Shampoo, sorry. Ee, vücut losyonları iki euro. Bunlar da iki euro. Bayağı büyükler zaten. Şu an Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum ama burası bence gayet uygun. Mesela bu ne? Do you know what is this? Ee, böyle şöyle sizlere fiyatları göstereyim. Mesela ben bunlardan, şu yeni çıktı galiba. Oğlum odak bozuluyor ya. Heh. Mesela bu iki euro. Gayet iyi. üç euro. What? Aylar araba. Almanya'da bedava araba veriyorlar arkadaşlar. Bundan mı gelip bir tane alabilirsiniz. It's for free, right?
Yes, for free.
<laughs> Baylar içeride.
Şimdi e, burada üç tane market var. üç tane miydi lan?
İki tane.
Edeka,
Yok Aldi.
Aldi, e, Lidl,
Oğlum bir sürü market.
Penny.
Penny, bir de Rewe var arkadaşlar. Rewe'yi başta söyledim mi bilmiyorum da. Rewe var. Aldi de burada zaten gördüğünüz gibi. Ee, gidip tapioca alacağım.
Maybe he.
Ee, Rotertum'dan çıktık. Biraz ilerlediğimiz zaman şu anda kütüphaneye doğru gidiyoruz. Sizlere tiyatroyu da göstereceğim. Hatta belki önceki videolarımda da vardı zaten. Oradan da bulabilirim aslında. Ee, şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Yaklaştığım zaman gösteririm zaten. Buralarda da görüyorsunuz. Aa, aynı zamanda şurada Karl Marx'ın kafası var. Orayı göstereyim size. Hı?
Evet.
Evet.
Aynen. This is beautiful tree.
Ya.
This one used to be also beautiful, but it's not blooming anymore.
Evet, Chemnitz'in böyle komünistike yakın bir şehir kendisi. O yüzden burada Karl Marx'ın kafası var. Hani Karl Marx buraya gelmiş mi derseniz hiç gelmemiş ama kafası var. Kafası burada, düşünceleri yaygın. Ee, etraftaki herkes milliyetçi. Ee, Almanlar genelde milliyetçi tabii. Chemnitz'te şöyle diyeyim, fazla Alman arkadaşım yok. Birkaç tane Alman arkadaşım var. Genel itibariyle milliyetçi oldukları için fazla yabancılarla konuşmuyorlar. Sadece kendi içlerinde Almanlarla konuşuyorlar. O yüzden Alman arkadaş bulmanız çok sıkıntı. Ah, that's a nice paint.
Oh, good.
Şu anda burada görmüş olduğunuz yer kilise. Bu kısım kilise. Burada üç tane bina var. Şu kısım tiyatro. Ve buradaki kısımda sanat galerisi. I think there is new art road, maybe. İşte burada da sanat galerisi var baylar. Şurada etraftan göstereyim. Yani e, bu sanat, sanat galerisine gelebilirsiniz. Öğrencilere indirim oluyor. E, bu kiliseye hiç girmedim. Aynı zamanda burada da indirim olabiliyor eğer öğrenci kartınız varsa ve geç zamanda son anda gelirseniz ücretsiz bile alabilirsiniz. Ee, bir keresinde ben bir orkestra için para ödemeden girmiştim. Yani direkt gittiğim zaman geç kalmıştık zaten. Yani sonra iki üç dakika falan vardı sanırım. Ee, ve bize direkt öğrenci olduğumuz için ücretsiz bir şekilde verdiler. Siz de bunlardan faydalanabilirsiniz. Tabii öğrenciyseniz burada. Evet. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Bir de kütüphaneye bakalım.
There are lots of books. Çok kitap var abim benim be. Hadi gidelim, burayı çekemiyorum. Kusura bakmayın.
I think they can. Dankeschön, tschüss.
Cheers. Baylar ve bayanlar. Burası kütüphanenin çıkışı. Az önce gelirken göstermedim de. Burası kütüphane, bayağı büyük bir kütüphane. Deli dehşet bir şey ya. Şuna bak ya. Heybetli bir kütüphane ya. Çorum kütüphanesine hiç benzemiyor burası. Hiç benzemiyor. Çorum kütüphanesine çok benzemiyor yani. Where are you going? Cafe?
Yeah.
Ah, it's in here, right? Ee, ha, onu söylemeyi unuttum bak. Otobüste geldiğiniz zaman siz burada ineceksiniz. Burası ee, sizin ineceğiniz yer. Flixbus'ta gelirsiniz tabi. Buradan çıktığınız zaman da burası kütüphane. Tanırsınız hemen. Buradan çıkıyorsunuz. Şuradan sola dönüyorsunuz. Oradan bir tane otobüs otobüs bir şey buluyorsunuz. Tren buluyorsunuz. Sonra geliyorsunuz.
They're closed.
Heh.
They're closed.
Otobüsten indikten sonra ne yapıyorsunuz? Otobüsten indikten sonra valizini, çantanızı, mandasını alıyorsunuz. Taksi bulun, bulmayı nasıl, yani taksi nasıl bulunur onu bilmiyorum. Ee, ben bir şekilde taksi buldum ama nasıl bulduğumu bilmiyorum. Taksi çağırmak çok zor. Onun yerine alın çantanızı falan. Hani çok ağır eşyanız varsa böyle milim milim gidin. Yukarıda tren istasyonu var zaten. Hatlardan görüyorsunuz, raylardan. Orada ee, ne yazacak?
Yeah, Technopark or Bernsdorf number two.
Okay. Bernsdorf number two. Bernsdorf ikinci numara ya da e, Teknopark yazacak orada. Onlardan birisine biniyorsunuz. İçeride e, ticket alabilirsiniz. Orada bir tane makine var. Onun için alıyorsunuz zaten. Başka hani birisi gelir de size şey yaparsa, işte ticket'ınız nerede falan derse çok şey yapmayın, sorun yapmayın. Onlar zaten insaflı insanlar. Nereden alabilirim falan diye sorduğunuz zaman gösterirler. Ee, bu kadar yani. Teknopark'tan indikten sonra zaten yolunuzu bulursunuz. Oradan birisine sorun. Teknopark zaten yurdun önü. Hatta siz bana direkt yazın, ben sizi alırım, merak etmeyin kardeşlerim.
Şimdi birazcık kafeye gidiyoruz. Bir tane kahve alacağız ve oradan yurdumuza doğru döneceğiz. Hadi bakalım. Chemnitz'in renkli dünyasından tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sizlere bu ağaçları göstermek istemedim. Çok güzel bir yor. Yor.
I think I will take a picture.
Zu Hause imiş. At home demek. Evde. Evde. Yurdum demek, yurdum. Chemnitz'in renkli dünyasına hoş geldiniz baylar. altmış yedi numara. Zonguldak. Evet baylar ve bayanlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Chemnitz bu. Ee, yani küçük bir yer ama...
I like there is the front
Ha? Evet, son bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Buradan giderseniz şurası gördüğünüz gibi şehir merkezi. Buradan dümdüz geçip buradan gideceksiniz. Bayağı bir gidiyorsunuz Edeka'yı görene kadar. Edeka diye bir market var. Sol tarafınızda kalacak. Orayı görene kadar devam edeceksiniz. Edeka'yı gördükten sonra sağa döneceksiniz. Ondan sonra yurtlar çıkıyor karşınıza zaten. Yani genel olarak bu. Başka göstereceğim bir şey var mı bilmiyorum. Yolda aklıma gelirse yine açarım videoyu. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrar merhabalar. Ee, size burayı da göstermek istedim çünkü belki bulamazsınız diye. Gördüğünüz gibi Edeka kocaman E yazıyor. Buraya geldikten sonra eğer aa, buradan dönerseniz elli iki elli dörde ulaşırsınız. Şu aradan dönerseniz yine elli iki elli dörde ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu aradan dönüp ilerley-, ilerlerseniz altmış altıya ulaşırsınız. Daha da ilerisine giderseniz zaten yetmiş yetmiş ikiye ulaşırsınız. Yurtlardan bahsediyorum. Fethe çıkarsa. Ee, bu. Burası birazcık pahalıdır. Ha. I forgot. But it's still open, I think. It's still open.
Ah, okay, we can go Edeka if you want then.
Doesn't matter for me. Evet. Burası hala açık. Bilmeniz gereken bir şey daha söyleyeyim. Cuma, pazar günleri her yer kapalı. Cumartesi günü gidip yiyeceklerinizi alın lütfen. Yoksa Almanya'da aç kalırsınız. Başıma birkaç kere gelmiştir. Tecrübe.
Onun dışında ne zaman kapanıyor onlara bakın. Mesela Penny yedi ile sekiz arası açık. Cumartesi ve pazar yok. Cuma ve cumartesi de yedi ile dokuz arası açık. Bunlara dikkat edelim baylar. Şimdi biz Penny'e gidiyoruz. Bu kadar vlog yeterli.